Evet, şimdi Rahmi Koç Müzesi'nde Yaşayan Geçmiş koleksiyonunda dükkanların içerisindeyiz. Küçük bir sokakta çeşit çeşit dükkanlar canlandırılmış eskiye dair. 19. yüzyıla ait dükkanların yeniden canlandırıldığı bu nostaljik sokak müzenin en gözde bölümlerinden biri. Koleksiyonun ilgi çekici pek çok parçasının sergilenmesi için inşa edilen bu alanda fenni aletler dükkanı, eczane, kunduracı, demirci, saat yapımcısı, gemi donatım, oyuncakçı dükkanları, maranghozhane, tekne yapım bölümü ve zeytinyağı fabrikası bölümleri var. Fenni aletler dükkanında teleskoptan mikroskoba, ölçüm aletlerinin ve çeşitli bilimsel aletlerin yer aldığı fenni aletler, radyo, elektrik süpürgesi, daktilo gibi günlük yaşamın birer parçası haline gelen teknoloji ürünlerinin de sergilendiği bir dükkan olarak düzenlenmiş. Sergilemeyi desteklemek amacıyla döneme uygun giydirilmiş bir satıcı mankeni kullanılmış. Eczane kısmında geçen yüzyıla ait bir eczanenin canlandırıldığı dükkanda ilaç yapımında kullanılan bitkiler, havanlar, tıbbi aletler, vücut protezleri gibi pek çok malzeme otantik bir ortamda sergileniyor. Sergilemeyi desteklemek için yine döneme uygun giydirilmiş bir eczacı mankeni ve yaşlı bir müşteri hanım mankeniyle koku efekti de kullanılmış. Kunduracı dükkanında ise ayakkabı tamircilerinin nostaljik bir örneği olan bu dükkanda irili ufaklı pek çok tamir aleti ve ahşap ayakkabı kalıplarının yanı sıra tamir edilmeyi bekleyen 100 yıl başına ait zarif ayakkabılar, binici çizmeleri, çeşitli çanta, bavul ve diğer eşyalar sergileniyor. Demirci dükkanında ise çeşitli demir işleme aletlerinin ve dekoratif demir örneklerinin bulunduğu bir bölüm var. Demir ocağı ve körük gibi detaylarla çalışır durumda olduğu izlenim verilmiş. Saatçi dükkanında ise her çeşit saat tamirinin yapılabildiği bir dükkan karşımıza çıkıyor. Dakik saatte kol saatlerinden duvar saatlerine zengin bir koleksiyon sergileniyor. Gemi donatım dükkanında ise gemilerde kullanılan pusulalar, can simitleri, halatlar, fenerler, navigasyon aletleri sergileniyor. Oyuncakçı dükkanında ise 1700'lü yıllardan günümüze uzanan geniş bir tarih var. Oyuncak bebekler, tren setleri, otomobiller, sallanan atlar gibi çok çeşitli oyuncakların sergilendiği nostaljik bir oyuncakçı dükkanı. Maranghozhane ve tornahane bölümünde ise içerisinde tersanenin orijinal hızarının da yer aldığı bir bölüm var. Kayışlar aracılığıyla hareket ettirilen torna tezgahı ve diğer aletlerin bulunduğu tam teşekküllü bir tornahane.
Torna tezgahı 19. yüzyıl İngiliz yapımı bir tezgah. Pollock ve McNab Limited mühendisleri ve otomobil üreticileri tarafından Bradbury Manchester'da bulunan Britanya Machine Tools Works'ta üretilmiş. Hızar ise şirketi Hayriye Tersanesi'nden geriye kalan orijinal birkaç parçadan biri. Yaklaşık 150 yıl sonra bile hala kullanılır durumda. Zeytinyağı fabrikasında ise Ege sahillerinden getirilen buharla çalışan Araser Zeytinyağı Fabrikası orijinal şekliyle sergileniyor. Bu sergide hareket eden makineler ve ışıklı bir bilgi panosu da yer alıyor. Sayın Nadir Araser tarafından bağışlanmış. Sandal yapım evinde ise şöyle bilgiler var. Ayvansaray Rahmi Koç Müzesi'nin yer aldığı Haliç kıyısında Hasköy'ün hemen karşısında yer alır. Bu tarihi Haliç semti çok değil 1980'lerin ortaları gibi yakın sayılabilecek bir zamana kadar sokak aralarına kadar girmiş kayık yapım atölyeleriyle doluydu. İstanbul'un yerel kayık ihtiyacı büyük ölçüde Ayvansaray'da inşa edilen kayıklarla giderilirdi. 1980'lerin ortalarında Haliç'in yeniden imarı ile bu geleneksel zanaatın Ayvansaray'daki tarihi kökleri ilk darbeyi yiyor. Ardından ahşap kayıklar yerine daha ucuz ve bakımı kolay fiberglass tekne yapımları yaygınlaşmış. Bu tekneler Ayvansaray ile özdeşleşmiş olan sandal yapımının sonunu hızlandırmış. Rahmi Koç Müzesi'nde yer alan sandal yapım evi hem bu zanaata dair bilgi vermekte hem de artık kaybolmaya yüz tutmuş bir zanaatı hatırlatarak Ayvansaray ve Haliç'in İstanbul'un denizcilik tarihindeki yerine işaret ediyor.